Selamün aleyküm. Fatma Ana'nın kanalına hoş geldiniz. Ben biber fidelerimi yetiştirdim. Şimdi saksılara dikeceğim. Yere dikeceğim. Size göstermek istiyorum. Nasıl yapılır diye. Hadi sen öne git. Bismillahirrahmanirrahim. Şu irilerini alacağım. Ay maşallah, ay maşallah. Bunlar kıl biber. Kahvaltıda çıtır çıtır yersiniz. Kızartmaya koy. Dolaba koy. Büyüklerini büyüklerini yoluyorum. Patlıcan da dikeceğim şimdi kovalara. Bulayım sevde. Bunlar siyah uzun patlıcan. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları yoldum şimdi. Birazını dikeyim. Diktikçe yolacağım yine. Şimdi kovalara koydum ben. Tavuk gübresiyle çiçek toprağını, tortu toprağını karıştırdım toprakla. 3 tane patlıcan dikeceğim bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Gübreli çiçek toprakları aldım çiçekçiden. Bismillahirrahmanirrahim.
Bunlar da kıl biber. Kıl biber dikeceğim bunlara. Bunlar da çok güzel oluyor. Salkım salkım döküyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kuvvetine, meleklerin yardımına Allah'ım. Oldur Allah'ım, bitir Allah'ım. Şu incelerini de iki iki dikivereyim. Çangal çangal döksünler. Herkesler yesin. Sizin de kovalarınız varsa dikebilirsiniz. Kapının ağzınıza koyun. Sık sık sulayın. Her yerde her şey oluyor. Toprak iyi olduktan sonra. Tavuklarımın gübresi bu. Yanık gübre.
Gizli gizli çektim. Toprak attım. Çimleri kuvvetli olsun. Yanmasın. Çok döksün diye. Bol bol suluyor. Topraklar çok kuru. Şimdi toprağa dikeceğim. Biberlerde. Bazen ince olmuşum. Onları ikisini bir dikiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kuvvetine, meleklerin yardımıyla. Allah'ım tuttur ya Rabbim. Emeklerimizi ziyan ettirme ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Toprak çekiyorum şöyle. Toprak kupkuru ki dağılmıyor bile kezekler. Dibini iyi bastırıyor. Dibini bastıktan sonra hiç korkma. O tutar artık.
Ben biberlerimi diktim şimdi. Sıra sıra diktim. Allah'a emanet ettim. Allah'ım tuttursun Rabbim. Beni izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.